Herkese selam millet. Ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte artık bu emektar oldu. Bunu kapattık. Bu YouTube e, kanalları diye açtık. Burada kurallarımız var. Duyurular. M C Info sunucusu. <clears throat> Ondan modlar yok. İyi oyunlar. Ha, hemen sen de katıl diye falan benim arkadaşım yazmış buraya. Özel oda sistemi falan var. Genel general. Ha, burada genel biz burada konuşuruz arkadaşlarla falan. Ondan sonra burada bot spam, medya, memes, abones var. Ondan sonra burada seslerimiz var arkadaşlar. A F K yayın için biz bir ses oluşturduk. Sonra da şikayet desteği, yani buradan e, biri size şey yapıyorsa burada şikayet edebilirsiniz. Tik yeri var. Moderatör kim yapalım yani yetki yetki şey işte anket yeri. Herkesi e, bekleriz arkadaşlar bu yere. Şu an e, daha yeni geldim, kendimi aktif edeyim hatta şimdi. Arkadaşlar herkese, herkese sunucuya bekleriz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.